Siz tercih etmiyor muydunuz yoksa yani memuriyeti bırakıp müzik hayatına devam etmesini?
Etmem. Yani alışık olmadığım için.
Evet.
Devlet memurluğunu bırakıp da sanatçı olmanın hayırlı bir yönü olduğuna inanmıyorum. Hayırlı değil.
<laughs> Olabilir.
Bunu söylemeyin. Şöhret olunuyor da hayırlı bir şey olunmuyor yani.
O da iyi, doğrusu.
Bir hayrını görmedim.
Evet.
Ben bir hayrını görmedim. Ee,
Bu konuyu biraz açalım, evet. <laughs> Demez olaydım bir hayırlı. <laughs>
yani
Evet.
siz daha önce böyle bir şey soracağınızı tahmin etmediğim için hazırlayamadım. <laughs>
Neyse
Bir şey olmaz
Heyecanlandım.
siz...
Abla her şeyde de bir hayır vardır abla.
canım olabilir. Hayret bir şey.
Ben
Evet.
Her şeyde bir hayır vardır, normaldir ya.
Hayırlı yönünü mü görmemi istiyorsunuz?
hayır hayır. Her şeyde mutlaka bir konuda bir hayırlısı vardır yani.
Yani
Kaderdir. Olabilir.
E ya şimdi yirmi sene memurluk istedik yani. E, yirmi beş sene neyse. Onun ayrı bir şekli şemalı vardır. E şimdi o öyle olduğu için ya Süleyman Bey dedi ki şu ya her şeyde bir hayır vardır. Yani şu anda mesela e, Türkiye'nin ülkemizde hepsi değilse de çoğu bizi tanıyor yani. Bu da bir
Evet.
ne oluyor
he.
Ya pardon, ben bir ben
tanıyor da yani? Kime ne faydası var?
He.
kısa bir araya girmek istiyorum. Aslında e, tabii yengemiz mütevazi burada hassas. Bana göre e, Kahtalı Mıçı çok güzel bir şey yaptı. E, bir espri olsun ama devletin memuru, bütün memurlara saygım var da devletin memuru olacağım halkın sanatçısı olmak daha bana göre kutsal. Yani halk sanatçısı olmak e, ne kadar güzel bir şey.
E doğru. E, Süleyman Bey de onu söyledi.
Türkü okumak kadar güzel bir şey var mı?
Belki hayırlısı budur. Yani bu daha güzel olmuştu.
Aslında aslında ben sanatçı olmam, yani sanatçı olmaya çalışıyorum. Benim en çok keyif verdiğim şey şu. Neden sanatçı oldum? Neden bunu seçtim? Şunun için seçtim. Gerçekten türküler kadar dürüst dedim ya biraz önce, türküler kadar güzel, türküler kadar namuslu olabilsek. Çünkü demokrasiyi anlatayım bir saniye.
Affedersiniz beyefendi, beyefendi lütfen, lütfen, lütfen beyefendi.
Hayır, hayır, size karşı olmadım.
Ee, bir dakika, bir dakika.
Demokrasi en güzel anlatan türkülerdir.
Devletin memuru da halkın e, memurudur, halkın
Hayır, anlatamadım.
Ya şimdi
Hayır, tartışmıyorum sizle.
hizmetindedir yani.
Saygım.
Tartışma değil ya, yok
Hayır, hayır, ben şunu demek istedim.
E,
ya, yanlış bir anlaşılma
Yani
lütfen yani.
var burada, hayret bir şey ya.
sanatçı olmak gerçekten güzel bir şey.
<laughs> şimdi ben
E, olabilir, o zaman bütün e, devletin memurları da sanatçı olsun öyleyse.
Hayır, ola, şöyle olabilirse tabii olacak da
E, devletin de bir sürü sanatçısı var, yok değil ki var.
devlet sanatçısı da var.
devletin de, yani şu demek istedim.
Olmaz mı ya?
Şimdi evet ben ben hiç bu kadar derin bir soru sormadım.
Yok, aslında çok güzel, kompozisyon güzel bir şey.
<laughs> Sadece dedim ki evet e, bu hakikaten yani tartışılabilir bir mesele ama sonra İstanbul'a mı geldiniz?
Evet tamam. Sonra işte sahneye çıktık işte, sağa sola gittik.
Hmm.
İstanbul'a ilk benim kaset yaptığım seksen beşte yaptık, seksen altıda çıktı. Yani ondan sonra da işte oradan sağa sola gittik derken
Evet.
Antep'e gittik. Antep'ten de tabii eşimden, çocuğumla beraber, çocuklarımla beraber. Oradan baktık, hanım dedi ki ya Mustafa dedi sen kafayı bu işe tam koydun dedi. Buralarda kalırsak da dedi, biz pek yani bir yere varamayız dedi. Gel dedi biz İstanbul'a gidelim dedim, olur. Doğru söylüyor yani. İstanbul'a tayin yaptık geldik. Aa, o günden beri burada devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.